Senin ne işin var burada?
Çalışıyorum.
Anlamadım.
Ee, Toprak Hanım bugün bizimle çalışmaya başladı.
Öyle mi? Sekreter olarak mı?
Hayır, mutfaktayım ben.
Hayırlı olsun.
Okan Bey, çay kimeydi?
Yeşim Hanım.
Mersi. Afiyet olsun. Siz ne içerdiniz?
Ne mi içerdim? Sen biraz gelsene benimle. Ne demek şimdi bu? Açıklar mısın?
Çınar gel içeride konuşalım istersen.
Toprağı işe almak çok akıllıca olmuş. Böylelikle hem kontrol altında olacak hem de ayakları yere basan bir kadın daha kolay boşanır. Da Çınar niye gelmiş buraya?
İlk duruşma iki hafta sonra. Ee, boşanma üzerinde konuşmak için gelmiştim.
Sanırım mı? Ben size sanmanız için değil, bana net bilgiler vermeniz için para ödüyorum Okan Bey. Bir an önce neden buraya geldiğini öğrenip bana haber verin lütfen.
Nereden çıktı bu Toprak?
Çınar iş aradığımı biliyordun. Niye bu kadar şaşırdın ki?
İyi de niye burada?
Neden olmasın?
Çünkü... Çünkü sen onun müvekkilisin.
Çınar bunda bir sakınca yok ki. Okan Bey benim iş aradığımı biliyordu. Bana iş teklif etti, ben de kabul ettim.
Ne yani, burada gelene geçene çay mı dağıtacaksın?
Evet, çay, kahve, bulaşık, temizlik. Zaten evde de yapıyordum bunları. Değişen bir şey olmadı benim için.
Bak, işini küçümsediğim için değil. Ama buna ihtiyacın yok.
Çınar benim ödemem gereken bir kira ve hayatımı geçindirmek için de paraya ihtiyacım var. İşim olmadan da param olmaz. Bence bu yeterli bir sebep.
Hem artık sen toplantıya dön, seni bekliyorlardır.
Ben toplantıya falan gelmedim buraya. Okan'la konuşmaya geldim. Hem Yeşim'in de burada olduğunu bile bilmiyordum.
Karşılaşmanız bir tesadüf yani.
Evet, tesadüf. Hatta talihsiz bir tesadüf.
Neyse canım, beni ilgilendirmez zaten. Söyle ne içersin, ne yapayım sana?
Toprak boşanmakta kararlı değil mi? Çünkü Çınar onu vazgeçirmek için elinden geleni yapacağını söylüyor.
Yok, Toprak Hanım'ın cephesinde herhangi bir problem yok. Ancak Çınar Bey hakimi bu evliliği istediğine ikna ederse o zaman iş biraz uzayabilir.
E, hakimi ikna etmek de sizin göreviniz Okan Bey. Bebeğimi babasız bırakacak değilsiniz herhalde.
Ben çıkıyorum. <clears throat> Sen de Yeşim Hanım'la toplantını bitirdikten sonra ararsın. Dışarıda buluşur bir yemek yeriz.
E, Çınar otursaydın, bilmediğimiz bir konu değil nasıl olsa konuşurduk beraber.
Senin bildiğin bir konu değil. Ayrıca da seni hiç ilgilendirmiyor.
Ben sizi arayacağım Çınar Bey.
Ellerine sağlık. Biliyor musun? Çok doğru bir seçim yapmışsın. Yani bilgisayar başında zavallı bir kadın olmaktansa mutfakta harikalar yaratan bir kadın olmak daha doğru bir seçim olmuş senin için. Neyse. Kolay gelsin.
İyi günler Yeşim Hanım.
Ciao.
Hoş bir karşılaşma olmadı sanırım.
Benim için sorun değil. Sonuçta ben burada emeğimle paramı kazanıyorum. Çınar ne için gelmiş? Bizim davamızla mı ilgili?
Ee, anlaşma şartlarını konuşacaktık ama Yeşim Hanım olunca konuşamadık tabii.
Eğer acıktıysanız salata hazır.
Hmm. Oldukça güzel görünüyorlar, ellerine sağlık. Benim bir toplantım var. Sana afiyet olsun.
Efendim.
Hem evden çıkar çıkmaz ara diyorsun hem telefona bakmıyorsun.
İşim vardı.
İyi. Ben raporu vereyim de sonra arıza çıkmasın. Toprak Hanım evde yokmuş. İşe başlamış.
Biliyorum, haberim var.
E madem haberim var ne demeye getiriyorsun beni buraya?
Öf, ben de yeni öğrendim çünkü. Neyse, akşam eve gelir nasılsa. Ya da bana bak. Sen bir iş ziyareti mi yapsan? Ya da yok yok dur sen. Ben seni arayacağım, tamam mı? Şimdi işim var, meşgulüm ben.
İyi, paşa keyfin bilir. Benim Nema'yı yatırmayı unutma ha.
Tamam tamam, otuz kere söyledin, anladık. Hadi.
Hoş geldiniz Yeşim Hanım.
Merhaba tatlım. Lale uyuyor mu?
Ee, hayır efendim, yeni uyandı.
Harika. Lütfen eşyalarını toplayıp bir an önce yanıma getir, olur mu? Bugün biraz gezeceğiz. Hadi tatlım. Ne söyledim ben sana? Ne bakıyorsun?
Kim geldi? Kim bağırıyor orada Ayşe?
Yeşim Hanım geldiler efendim.
Oh! Çıngıraklı cazgır geldi desene sen şuna.
Oo, İkbal Hanım. Ben de yalıyı satınca aldığınız parayla dönüşü olmayan bir dünya turuna çıkarsınız diye düşünmüştüm ama malum sizi burada bağlayan pek bir şey kalmayınca.
Bırak şimdi münasebetsizliği. Sen benimle uğraşma da niye burada arzı endamdasın onu söyle.
Teyzesi olarak Lale ile birlikte vakit geçirmek istiyorum.
Öyle mi?
Öyle. Bir sakıncası mı var yoksa?
Yok, hiçbir sakıncası yok. Kızım, Lale'yi hazır et teyzesiyle bahçede oynasınlar biraz.
Yo, bahçede değil. Başka bir yere götüreceğim Lale'yi. Üstelik götüreceğim yer o kadar işinize gelecek ki. Babasının yanına götüreceğim. Üçümüz birlikte vakit geçireceğiz anlayacağınız. Tabii bir itirazınız yoksa.
Kızım, hazır et Lale'yi, sen de onlarla birlikte gidiyorsun.
Hayır, gerek yok.
Yok kızım, ben sana çocuk emanet edemem.
Aa, neden? Unuttunuz mu? Yakında bir torununuz olacak İkbal Hanım.
Kılığına bakılınca hiç belli olmuyor. Maazallah sen taşıyamazsın çocuk filan.
Eğer torununuz için endişeleniyorsanız hiç merak etmeyin İkbal Hanım.
Ha o aklıma gelmedi bile. Ben Lale için demiştim. Sen o takozlarla çocuk mocuk taşıyamazsın. Kendini zor duruyorsun ayakta. Kızım hadi hazır et Lale'yi hadi hadi.
Bak Lale'cim, küçücük tatlı bir ayı.
Şimdi bunları okuyorsun ama teyzeciğim, daha sonra bu magazin dergilerinden alıkoyamayacaksın kendini. Bak ben söylüyorum. Sonra bir sürü ciciler biciler alacağız sana. Aa saat bayağı akşam olmuş ya. Hadi siz bir an önce giyinin, yemeğe ineceğiz çünkü, olur mu?
Tabii Yeşim Hanım. Gel bakalım. Gel bakalım.
Efendim Yeşim.
Ne haber Toprak? Umarım yoğun işlerin arasında meşgul etmiyorumdur seni.
Ne var Yeşim, ne istiyorsun?
Senden bir şey rica edecektim. Biz bugün Lale ile birlikteydik de. Birazdan da yemeğe ineceğiz aşağıya. Aslında yemekten sonra Lale'yi ben bırakacaktım ama bir işim çıktı. Şimdi Ayşe ile de yalnız göndermek istemiyorum. Bu benim kaldığım oteldeyiz. Sana da çok yakın zaten. Acaba geçerken alabilir misin Lale'yi?
Tamam Yeşim, geliyorum ben birazdan. Otelin adresini ver. Tamam.
Of teyzeciğim. Bak. Bak sesler çıkartıyor. Bak gördün mü? Havuz var, gördün mü? Hoşuna gitti mi? Çınar geldi. Oh.
Sen babayı ziyarete mi geldin? Gel bakayım babişkoya sen. Oh! Oh! Hı! Hı!
Öyle güzel oynadık ki. Nasıl? Sana yaptığım sürprizi beğendin mi?
Oh, bayıldım, bayıldım. Bugünün yorgunluğuna çok iyi gelir o. Aman tamam. Aman.
Biz de bugün bütün gün gezdik biliyor musun? Bir sürü alışveriş yaptık. Ben ona kitaplar okudum. Değil mi teyzeciğim?
Belli belli. Çok eğlenmişsin. Yerinde duramıyorsun. Baksana.
O biraz üşüdü galiba. Versene. Tatlım ilgilenir misin?
Ben de akşam yemeği için Lale'ye özel şeyler hazırlattım. Organik besinlerle besleniyor diye otele sordum ama yoktu. Sonra almalarını istedim. O taze fasulye yiyecek. Senin de en sevdiğin yemekleri hazırlattım. E, yemeği bahçede yeriz. Böyle havuz kenarında daha keyifli olur. Lale de eğlenir diye buraya hazırlatacağım. E,
E, çok iyi yapmışsın ama zahmet etmeseydin Ayşe yapardı hepsini.
e, yo hayır, ben keyif alıyorum. Yalnız farkındaysan sürekli yemekten bahsediyorum. Acıktım galiba. Bir an önce gideyim de hazırlatmaya başlayayım şunları. Ee, bunu da sık sık yapalım olur mu Çınar? Çok iyi geliyor hepimize.
Kızım. Kızım.
Merhaba. Ee, bizim masayı hazırlamaya başlayabilirsiniz. Bir de sizden bir ricam olacak. Toprak isminde bir misafirimiz gelecek. Lütfen e, onu hiç orada oyalamadan direkt bizim yanımıza getirin, olur mu?
Tabii efendim.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Yeşim Hanım'la görüşecektim ben. Odası nerede acaba?
Toprak Hanım'da değil mi?
Evet benim.
Biz de sizi bekliyorduk efendim. Yeşim Hanımlar bahçedeler.
Buyurun.
Yemeğini yiyince nasıl hemen uyudu ama, değil mi?
Evde de öyle. Yemeği yiyince hemen uyuyor.
Versin.
Aa, Toprak gelsene.
Toprak? Senin ne işin var burada?
Lale'yi senin alacağını bilseydim ben gelmezdim Çınar.
Çınar zaten burada kalıyor. Ben de bugün baba kız biraz vakit geçirsinler diye buraya getirdim Lale'yi.
Öyle mi?
Toprak Hanım, Lale de uyumuştu zaten. İsterseniz hemen çıkabiliriz.
Tamam Ayşe.
Ben de ona aldığım hediyeleri hazırlayayım.
Ben... Ben buraya geleceğini bilmiyordum.
Ben de senin Yeşim'le aynı otelde kaldığını bilmiyordum Çınar. Hayır o kadar da görüştük. Bilerek mi söylemedin, unuttun mu?
Hayır ama onunla bu otelde kalmam benim için bir şey ifade etmiyor ki. Hem yemin ediyorum o sonradan geldi. Benim haberim bile olmadı.
Ha yine tesadüf yani.
Nasıl gözüktüğünün farkındayım. Ama yemin ediyorum benim hiçbir kabahatim yok Toprak.
Çınar ne bileyim başka bir otele gitseydin niye burada Yeşim'le birlikte kalıyorsun?
Öyle yapacaktım zaten. Gidiyordum ama biliyorsun düşük tehlikesi geçirdi. Ve tehlike hala devam ediyor. <sighs> Evsiz de kaldı. Ya gece gündüz bir şeye ihtiyacı olur diye ben de...
Şimdi neden senden boşanmak istediğimi anlıyor musun? Hayatımızın geri kalan kısmında böyle bölünme diye.
Ama ben senden boşanmak istemiyorum. Sen de bunu anlamıyorsun. Ben seni seviyorum Toprak. Senden ayrılmak istemiyorum. Benim ailem sensin. Bak Lale'ye. Benim onun babası olduğumu biliyor. Ama kime anne diyor? Sana. Onun annesi sensin Toprak.
Çınar, Lale daha çok küçük. Beni unutacaktır elbet. Hem sen buraya Yeşim'le gelmekle iyi bir karar vermişsin. Yakında Lale'yi de alırsınız. Bebek doğmadan önce yeni aile düzeninize alışırsınız ikiniz.
İstediğine kavuştun işte. Sırf bu yüzden beni terk ettin. Bu hayatı yaşamaya zorladın. Aşkımızı söküp atmaya çalışıyorsun kalbinden. Ama Toprak, nedense suçlusu benmişim gibi davranıyorsun. Ama hayır. Suçlusu ben değilim.
Toprak. Lale hazır.
İyi akşamlar.
Bir dakika Çınar ya. Neden beni dinlemeden gidiyorsun hemen?
Gidiyorum çünkü seninle kavga etmek istemiyorum. Ne zaman kavgadan vazgeçip fedakarlıkta bulunsam bu durumu bir şekilde benim aleyhime çevirmeyi becerebiliyorsun. Sırf bu yüzden senden uzak durmaya çalışıyorum. Anladın mı?
Anlamadım Çınar. Böyle anlamadan dinlemeden saçma sapan bana bağırıp durma. Ne söylemek istiyorsan açıkça söyle. Ha, biraz önce Toprak geldi, bizi öyle gördü, yanlış anladı ve üzüldü diye bütün bunlar değil mi?
Başka neden olacaktı? Sırf bu yüzden yaptın değil mi? He? Toprak buraya gelsin, bizim aynı otelde kaldığımızı öğrensin diye yaptın.
Saçmalama Çınar. Kırıcı oluyorsun ama. Böyle saçma sapan bir şeyi niye yapayım ki? Siz Toprak'la boşanmayacak mısınız? Toprak'ın senin nerede kiminle kaldığını bu kadar önemsediğini düşünmüyorum ben. Ben siz kızınla böyle güzel bir gün geçirin diye böyle bir organizasyon yapıyorum. Toprak eve gidince Lale'yi göremeyip merak etmesin, endişelenmesin diye arayıp ona haber verme nezaketinde bulunuyorum. Sen bana bağırıp çağırıyorsun öyle mi? Üstelik İkbal Hanım buraya bir araç gönderip onu aldıracaktı zaten. O ısrarla kendisi gelmek istediyse buraya ben ne yapabilirim ki?
Haklısın. Biraz gerildim, kusura bakma. Sonra konuşalım.
Hayır. Şimdi konuşacağız Çınar. Sen ısrarla Toprak'la boşanmayacağını düşünüyorsun ama... onun hiç böyle bir niyeti olduğunu düşünmüyorum. Üstelik bizim bir bebeğimiz olacak. Ve senin kızın benim yeğenim. Yani hayatının sonuna kadar kopamayacağın tek kişi benim Çınar. Bu yüzden birbirimizi kırmazsak hepimiz için daha iyi olur Çınar.
Afiyet olsun efendim.
Pardon. Çınar Bey inmedi mi acaba kahvaltıya?
Çınar Bey çıkalı çok oldu efendim.
Öyle mi? Peki teşekkürler. Bana da bir tabak hazırlayabilir misiniz? Günaydın.
Hoş geldin. Bakıyorum erkencisin.
Evet, aslında bugün beraber kahvaltı ederiz diye düşünmüştüm ama benden önce çıkmışsın otelden.
İşim vardı.
Çınar bak, dün akşam gergin bir akşam yaşadık. Ama bir daha böyle gerginlikler yaşamak istemiyorum. Çünkü o zaman bebek de çok huzursuz oluyor ve sabaha kadar uyutmadı beni dün gece.
Haklısın, ben biraz fazla ileri gittim. Ee, bundan sonra birbirimize karşı daha hassas davranırsak kimse üzülmez.
Bir de aslında tek sorun bu değil. Yarın bebeğimizin beşinci ayı olacak. Ama sen hala tanışmadın onunla. O yüzden yarın ben kontrole gittiğimde benimle birlikte gelmeni istiyorum. Hem şeker yüklemesi de yapılacak.
Tamam.
Gerçekten mi?
Gerçekten tabii. Neden olmasın? Yalnız randevuyu akşam üstüne al, olur mu? Gündüz çok işlerim var. Anca çıkıp yetişirim.
Tamam tamam ben hemen hallederim onu. Bunun şerefine de bebişe bir tane dondurma ısmarlayacağım şimdi.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin sana.
Sağ ol sana da.
Sekreter boş olduğunu söyledi ama beni görmek ister misin bilemedim.
Sonunda kaçak ortaya çıktı. Sözde otele yerleşince arayacaktın beni.
Haklısın. Ama eğer ararsam işim var falan dersin diye korktum. Ben de o yüzden hemen geleyim dedim. Ee, sen ne yapıyorsun?
İyi, pek bir şey yok. Sen ne yaptın?
Hiç, iyiyim ben de. Hatta süperim.
Belli. Gözlerinden enerji fışkırıyor.
Evet, çünkü yarınki beşinci ay kontrolüne Çınar da gelecek. Düşünebiliyor musun? İlk defa Çınar bebeğim görecek.
Öyle mi? Senin adına sevindim. Otursana.
Yok yok oturmayacağım. Senden bir şey rica edeceğim Cansel. Şey, e, acaba randevuyu bize akşam üzerine verebilir misin? Çünkü Çınar bize o şartla gelebileceğini söyledi.
Sorun değil. Ayarlarız.
Çok sağ ol Cansel. Çok iyisin. Tamam o zaman. Görüşürüz.
Bu kadar mı yani? Bir şey ikram etseydim?
Çok isterdim ama bir an önce hazırlanmam lazım. Ama sana borcum olsun. Sonra öderim, olur mu?
Alacakların kabardı Yeşim Hanım. Haberiniz olsun.
Tamam. Söz veriyorum, hepsini ödeyeceğim. Görüşürüz. Aa, günaydın. İlk defa zamanında karşılaştık. Ben de tam sana şeyi söyleyecektim. Randevuyu aldım. Akşam yedi buçukta.
Tamam güzel. Geleceğim. Söz.
Ben yine de unutursun diye düşünmüştüm. Biliyorsun bu benim için çok önemli. İlk defa seni bebeğimize tanıştıracağım.
Tamam. Ee, doktorun hala şu sana hayran olan motosikletli artist mi?
Evet o. Ama biz sadece arkadaşız biliyorsun. Ha, doktorumu değiştirmemi istiyorsan yapamam. Çünkü ondan başkasına güvenemem ben.
Hayır canım, böyle bir şey istemiyorum. Ne kadar güçlü bir dostunuzun olduğunu anladım tabii ki de. Yani adam <laughs> senin için mesleki hayatını bile tehlikeye attı.
Aşk olsun Çınar, öyle bir şey kastetmemiştim ben.
Tamam tamam. Önemli olan kendini iyi hissetmen. Ee, akşam Cansel Bey'in ofisinde görüşürüz o zaman.
E, birlikte kahvaltı yapmayacak mıyız?
Ha benim çıkmam gerekiyor. Şirkette bir toplantım var.
Peki. Akşam görüşürüz.
Selam.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Süperim. Ya biliyorum, kusura bakma ne olursun. Aslında kıyafetler hazır olsa kesin beni arardın. Seni sıkıştırmak da istemiyorum ama bugün benim için çok önemli bir gün. O yüzden gelip bir şansımı deneyeyim istedim.
Ben de tam sizi arayacaktım zaten. Tasarlamış olduğunuz iki elbiseyi de yeni diktim. Yani bittiler. Denemek isterseniz.
Ya tamam. Hemen deneyeyim, çok heyecanlandım.
Tamam, hemen getireyim. Bir tanesi bu.
Aman tanrım.
Diğeri de bu.
Ay hepsi muhteşem gözüküyor ya.
Muhteşem olan sizsiniz. İkisi de sizin eseriniz.
Ben hangisini giyeceğimi bilemedim ki.
Bence ikisi de çok güzel olacak. Bir üzerinize giyin, öyle görelim.
Tamam. Ben hemen giyip geliyorum.
Gece gel görüşürüz. Tuza dikkat etmeyi unutmuyoruz.
Tamam Cansel Bey, teşekkürler.
Çok erkencisin.
Evet. Dışarıda vakit geçiremedim bir türlü. O kadar heyecanlıyım ki Çınar geleceği için. Yanına geleyim, beraber oyalanırız dedim işte.
Tabii sözünü tutup gelirse.
Aşk olsun ya Cansel. Tabii ki gelecek, söz verdim.
Tamam, kızma. Hadi gel. Baba adayımız gelene kadar birer soda içelim. Ee, bize iki soda. Seninki elmalıydı değil mi? Bir tanesi elmalı olsun. Sağ ol.
Cansel. Ya hiç kıyafetimi fark etmedin.
Kusura bakma. Gözlerim güzelliğine o kadar alışmış ki.
Dalga geçme ya. Doğru söyle. Baksana bunları ben tasarladım.
Çok ciddi. Her zamanki gibi muhteşemsin.
Mersi. Ee, nasıl gidiyor?
İyi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.